Ne istiyorsun lan Jale?
Senden ömrü hayatımda son bir kez bir şey istiyorum Korkut. Zaten o da benim için değil, Songül için. Tabii istersen, mecbur değilsin.
Ya niye istemeyeyim lan Jale? Sen beni ne zannediyorsun? Ben duvar mıyım? Her şeyi yaparım. E, tabii Songül için.
E, benim için yapmaz mısın Korkut?
<laughs> Allah Allah. Lan mevzuyu değiştirmesene lan Jale. Ha, ya ne istiyorsan söyle Allah aşkına çabuk, işim gücüm var lan.
Bağırma Korkut. Songül'e bir şeyler alacağım yol için. Mağazaya gideceğim. Senin aklına gelmez böyle şeyler. Ben alırken sen de bir hatıra alırsın belki. Tabii istersen. Mecbur değilsin.
Lan ne demek aklına gelmez lan Jale? Alasını alırım. Dünyaları bile alırım. Sen mağazaya git, ben dükkandan kaçarım. Enginlere sığmam taşarım ha. <laughs>
Görüşürüz Korkut.